Selamlarr. Benim az önce kargom geldi ve dedim ki bunu hemen açabilirim. Yalnız ben tek bir tane defter sipariş etmiştim. İçinden takır tukur sesler geliyor. İçinde takır tukur edebilecek bir şeyin olmaması gerekiyor. Bu ses neden geliyor anlamadım. Ama açacağım şimdi. Çok heyecanlıyım. Çok şey için istetmiştim şimdi ben bu defteri. Yeni yıla başlıyoruz falan. Bu sefer ajanda almadım. Çünkü ajanda alınca şöyle bir sıkıntı oluyor. Günlük yazmıyorum. Yani ilk birkaç ay günlük yazıyorum. Çünkü para vermiş <laughs> oluyorum. Ve diyorum ki Zeynep, arkanın dağınıklığını şey yapmayın. <laughs> Ve diyorum ki Zeynep yazman lazım. Sen buna para verdin ve ayrıca yazmak çok güzel. Niye yazmıyorsun? Ajandan böyle dolu dolu görünsün, süsle, renkli şeylerle boya falan. Başta hevesle yapıyorum ama devamı gelmiyor. O yüzden kendime bakma şeyimi bırakmam gerekiyor ama bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ondan sonra <laughs> beynim yandı. Çok heyecanlıyım. Diyorum ki boya yap falan ama işte devamı gelmiyor. Yani ben o yüzden bu sefer dedim ki bu sene bir farklılık yapalım ve adını unuttum. Şu şey açsam. Çok parlak oldu ama iyidir diye düşünüyorum. <laughs> Bu sene de dedim ki ajanda almak yerine noktalı ya da çizgili bir defter alıp şey yapabilirim. Hani günlük gibi tutabilirim. Çünkü neden olmasın. Ve aldım ve geldi. Ve bir gün içinde geldi. Gerçekten müthişti bence. Şöyle. <gasps> Kalem, oha! Biraz <laughs> heyecanlandım. Kaleme bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle. Ne bu? Oha. 07'ymiş ucu. Birazcık o üzdü ama değiştiriliyordur bunun işte. Çok güzel. <laughs> Çok beğendim. Şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi bir de defterimi göstereyim. Şöyle bir şey koymuşlar. Şu şekilde. Kutuyu yana indireceğim bir saniye. Heh. Ay, defterin hissiyatı o kadar güzel ki şu anda. Şöyle göstereyim. Victoria's Journal'dan aldım. Journal sanırım. Evet. <laughs> Ya çok heyecanlanınca salak salak gülüyorum ama. Neyse. Neyse. Güzel. Ya defterin böyle şeyi var. Ağırlığı var hani.
Kapağı birazcık üzdü. Yani çok güzel kapağı. Şöyle göstereyim. Mat. Ama birazcık ince. Ya bak çok güzel. Böyle kapakları çok seviyorum. Ama bunlar kullanırken birazcık daha şey oluyorlar. Hassas diyeyim. Yani dikkatli kullanmanız gerekiyor bunları. Ben o kadar dikkatli biri olduğumu düşünmüyorum. <laughs> O yüzden benim için sıkıntı. Ama olsun. Oha. Burası çok tatlı. Oha. Nasıl ya? Bir dakika, niye 3 tane var ki bu, anlamadım. Şöyle başına şu şekilde 3'er tane aylık şey koymuşlar. Gerçi bu defter bullet journal için ama o yüzden olabilir. Evet. Neyse. <laughs> Şöyle göstereyim. Sonra hemen yanında şöyle bir indeks olduğunu düşündüğüm bir sayfa var. Aynen öyle. Bu indeks sayfası gidiyor biraz. Oha! Şu şekilde aylık bir şey kısmı daha var. Şöyle günlük. Ecmel Soylu'nun Yuna 2022 haftalık ajandasını kullanmıştım. Onu andırıyor biraz. O özelliği çok beğenmiştim. Ben oraya şey yapmıştım işte günlük mesela şarkı yazıyordum. O gün dinlediğim, işte film izlediysem yazıyordum, okuduğum kitabı yazıyordum, dizi yazıyordum falan. Anime izlediysem, oyun oynadıysam yazıyordum. Çok keyifli bir şeydi gerçekten. Ve <laughs> bunda da olması çok tatlı. Yine onu yapabilirim diye düşünüyorum. Yıllık olduğu için. Aynen. Aa, bir de günlük var. Uçuşlar falan diyor. Burayı çok kullanacağımı sanmıyorum, biliyor musun? Aa. Burada kalem deneme şeyi var. Bak. Kalem ve işte mürekkep falan hani şu şekilde deneyebiliyorsunuz. Ben bu deftere şu an aşık oldum, anlatamayacağım gerçekten. Şöyle içinde bir şeyler daha var. Burayı okumam lazım. Şöyle bir acil ve acil olmayan, yapılacak yapılmayacak mesela vesaire şeyler sayfası var. Bu da çok tatlı. Böyle birkaç tane var galiba. Yok, ikişer tane vardı. Ve sonra direkt şu şekilde noktalı. Şöyle göstereyim birazcık daha yakından. Noktaları görünmüyor galiba. Neyse, ben bu defteri bir de ayrıca çeker paylaşırım. Şu şekilde başlıyor ve sayfaların numaraları var. Bence bu çok güzel. Bence bu gerçekten çok güzel. Çünkü ben sayfaların numarasının olmasını çok seviyorum. Aa, bu arada içinde bir de şöyle şey varmış. Göstereyim. Kendinden şu şekilde bir ayracı varmış. Ben tam defterin şurasını şimdiden yıpratmam. Sakin.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Ne diyeceğimi de unuttum. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Ben şu anda çok heyecanlandım. Şey diyordum. Sayfaların numaralarının olmasını çok seviyorum. Çünkü numaralar olunca düzgün bir şekilde ajanda tutabildiğinizi veya özellikle bir sayfaya yazdığınız bir şey çok daha kolay bulduğunuzu düşünüyorum. Yani bence sayfa numarası olmasının çok güzel bir estetiği var. Ve kendim yazdığımda şahsen düzgün özellikle uğraşıp yazmadığım için çok güzel olmuyordu. Yani özenle yapılmadığı için. O yüzden buna şu an aşık oldum. Yani çok güzel. Böyle. <laughs> Büyük ihtimalle birazcık daha sayfaları yakından çekerim. Bu şekilde askısının şöyle kalın ve sert olmasına bayıldım. Ama askısının sert olması birazcık kapağa zarar veriyor. Şöyle göstereyim bakın. Şurayı görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Yakından çekersem göreceksiniz. Burayı birazcık yıpratmış. Ben az önce bunu elimle düzelttim. Aynı şekilde şu aşağıyı da ama aşağı o kadar yıpranmamış. Her neyse, sonuç olarak ben bu şeyi çıkarmazsam şu aradaki şunu çok yıpratacağım. O yüzden şimdi onu hemen çıkaracağım. Daha şimdiden katladım, ezdim, büzdüm çünkü. Defter tanıtım videosu çekip defterin bahsetmem gereken en önemli şeylerinden birinden bahsetmediğimi fark ettim. Şöyle, defterin sayfaları çok kalın. Gerçekten çok kalın. Yani tam bullet journal defteri. Zaten bullet journal defteri olarak geçiyor da yani özellikle belirtmek istedim. Hani almak isterseniz sayfa kalınlığından dolayı da emin olabilirsiniz. Sonuç olarak <laughs> çok beğendim. Gerçekten yani defterden alabileceğim maksimum verimi herhangi bir şekilde alabileceğimi düşünüyorum. Kullandıkça birazcık daha belki sonradan bahsederim. Çok güzel. Hızlıca bir de şöyle şimdi hemen yakından çekeyim dedim. Bu şekilde dışı görüyorsunuz, biraz fazla mat. İşte bak bahsettiğim şey şu. Şuraları birazcık şey oluyor böyle eziliyor mu denir? <laughs> Elle hareketimi göstereyim. İşte bakın şurada görüyorsunuz. Yani şu şekilde şey oluyor. Bunu elinizle düzeltebilirsiniz şu şekilde. Ama yani lastiğin sert olması güzel. Sadece işte tek sıkıntısı burayı biraz yıpratıyor. Oralara büyük ihtimalle şey yapacağım. Gösterebilir miyim şu an bilmiyorum. Bir saniye. Gösterebilirmişim. Şu şekilde bir tane hazır. Ama bu çok büyük bunun için. Şu şekilde bir tane kendi ördüğüm. Bu da çok küçük maalesef. Kılıfım var. Bunun için bu şekilde şunlar gibi bir şey daha yapacağım. Çünkü dışı gerçekten çok yıpranır bunun. Az önce gösterdiğim sayfalar bu şekilde. İçi de böyle dümdüz noktalı. Sayfa numaralarını şu şekilde aşağıda görüyorsunuz. Ben çok beğendim.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Sonunda başka bir şey var mı? Oha, bu ne? Bir şey soracağım. Bu ne? Buralar... Bu şöyle görüyorsunuzdur. Bu şekilde ayırmışlar ve buraları yırtabiliyorsunuz. Ama tam olarak ben bunun ne için olduğunu anlayamadım. O ne be? <laughs> Yani gerçekten anlayamadım şu an.
Bu şekilde. Öyle. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.